on altı sıfır üç iki bin yirmi dört canlı video paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, takımlarımız mevcuttur. Yavru çıkartmış takımımız var. Evet. Çiftimiz yumurtada. Şu anda altında yumurtası bir tane yapmış. Evet. Canlı paylaşıyorum arkadaşlar. Kuşlarımız gayet sağlıklı. Sağlıkları yerinde. Görmüş olduğunuz gibi. Herhangi bir sağlık problemleri yok. Yer Sultanbeyli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşumuz yumurtada. Evet. Takımlarımız yumurtadalar. Fazla ürkütmek istemiyorum kuşlarımızı. Oo, yavaş, sakin. Kuşlarımız gayet sağlıklı. Yavru garantili kuşlarımızdır arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Neyi var ne yoksa şurada görmüş olduğunuz gibi. Yemlik, suluk, kafesler hepsi birlikte komple satılıktır arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Allah'a emanet olun.